Şimdi çocuk okuldan geldi. Baba diyor okulda diyor sınıfta diye üçüncü oldum diyor. Okulda kaçıncısın diyor. 40.'yım diyor. <laughs> Oğlum niye birinci olmadın diyeyim. Baba diyor başka çocuklar da var okulda diyor. <laughs> Cevabı bak bak ya. Ha, <laughs> ondanmış. Demek ki oğlum okulda başka çocuk olmasaydı <laughs> birinci olacaktın. <laughs>
İsmail bir tuhaf adamdır, üç kuruş için hesap sorandır. Uyanık geçinir ama yalandır, tüm mal varlığı cebinde olandır. Liseyi 6 senede bitirmiş, cin gibi çocuk bizim İsmail. Neden bu kadar acele etmiş? Aklını seveyim lan İsmail lan İsmail lan İsmail lan İsmail lan İsmail lan İsmail.
Sek sek sekerek İsmail. Rastık çekerek İsmail. Adresim aynı İsmail. Posta kodum da aynı yavrum.
Kel başa şimşir tarak, bu ayakları artık bırak. Ne işin var ki diskoryumda?